20362 Nurlu Sözler. Elp Kalp Teniman. Nurlu Sözler. Nurlu Sözler. Madem ki o var senin orada ne işin var? Madem ki ona güvendin çık aradan kalsın yaradan. Fırtına koptuğu zaman ona tutunan onda kalır, diğerleri fırtına ile gider. Filan zat çok büyük diyorlar, o büyüklük o zata ait değil, zatı kibriyaya aittir. Hazreti Allah, C.C., bir kulda ne kadar tecelli ederse o zat o nispette büyüktür. Sermaye veren o, yürüyen sensin, herkes yürüyeni görüyor da yürüteni görmüyor. Benim hayatta durumum şudur, bir evden bir eve taşınmışız, eşyanın hepsi gitmiş. Bir tek ceketim kalmış, gel dedikleri zaman ceketi alır giderim. Ceketim de kefenimdir. Ömer Öngüt Efendi H.Z. Top. 20363 Neredeyim? Elp Kalp Teniman. Neredeyim? Neredeyim? Cafer-i Sadık radıyallahu anh hazretlerine bazı sorular sordular ve Zatı Alileri de suallere şöyle cevap verdiler. Bir insan nasıl veli olur? Doğarken veli olarak doğar. Peki veli olarak doğmadı. İlim irfan sahibi ola. İlim irfan da yok. Duyan kulak ola. O da yok. Gören göz ola. O da yok. Ölmesi gerek o zaman buyurdular. İnsanın şöyle bir düşünmesi lazım, neredeyim diye. O yok, bu yok fakat ölüm var, ölüme mahkum olduğunu bilirse yine de bilgisi var demektir. İtimat edin, hep ağlanacak durumdayız, çünkü sonumuzu bilmiyoruz. Hep ağlanacak durumdayız. Resulullah, S.A.V., Efendimiz, eğer siz benim bildiklerimi bilmiş olsaydınız az güler çok ağlardınız. Buyuruyorlar. Buhari, bilmediğimiz için ağlamıyoruz, bilsek çok ağlarız. Allah'ım bizi çok şükreden, çok zikreden, çok fikreden kullarından etsin de nankörlerden etmesin. Çok zikretmekten muradımız irtibatımız onunla olsun. Olur ki beğenecek bir halimizi görür de bizi veliler sınıfına alır. Onunla olalım, onunla ölelim inşallah. Ömer Öngüt Efendi Hazreti. Top.